Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Fuego Gaming kanalından güzel bir kasa açılımı yapacağız. Ama bu sefer kendi hesabımıza değil. Hakan adında bir arkadaşımızın hesabından güzel, şanslı bir kasa açılımı yapıyoruz bugün. Umarım mutlu ederiz. Umarım güzel şeyler çıkar. elli adet kraliçe kasası aldık. otuz adet de şans kasası iki aldık. Umarım sınırsızlar da gelir, Z P'ler de gelir, X P'ler de gelir. O zaman yavaştan başlayalım. Haydi başlayalım. Geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Oyunda tutulan silahlardan biri A U K üç. Devam ediyoruz. yirmi beş bin Zula parası iyi, idare eder. İdare eder. Bir tane daha. altı bin. Bu kötü çıktı. <laughs> Gladio kasası iyidir, severim. Bir tane daha festival kasası. Bunu pek sevdiğimi söyleyemem. Şimdi şans kasamıza geliyoruz. Abi ne diyorsun? Çıkar mı bir sınırsız?
Bence bence bizde şans yok ya.
Patlatalım o zaman bir tane. Sınırsız makineli kasası güzel. Güzel.
Tamam, devam et hızlı hızlı, hadi bakalım.
Bir tane daha başlatıyoruz.
Bir günlük M bir garanti.
<laughs> Çıkabilecek en kötü silahlardan biri çıktı. Büyük ihtimalle Hakan arkadaşımız görünce bize sövecek bunu. altmış günlük garantili kasa çok güzel.
Tamam, bu da aynı. Aynı.
Çok güzel.
Aç iki tane daha.
Bir tane daha patlatıyorum. Gladio kasası.
Ha, boş. Boş boş.
Yok, boş değil ya. Ben bunları seviyorum açıkçası.
Tamam, devam et.
Bir tane daha patlattık.
Evet, tamam.
Fenefal Sultan Süngü. Yani şu an trendlerde süngüler var. Ama Fenefal hoşuna gider mi gitmez mi bilmiyorum. O zaman buradan da bir şeyler çıkartalım. seksen bin X P.
seksen bin. Ee, aynen bak bu çok güzel oldu işte.
<laughs> seksen bin seksen.
Sexpen.
<laughs> otuz üç level.
Senin aklın farklı yerlere kaydı.
<laughs> Haydi bir tane daha, elli bin Zula parası.
elli bin Z P.
Güzel gidiyorsa o zaman bir de şans kasası açıyoruz.
Bir adet iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin X P. İşte bu. İşte bu. yetmiş üç beyler. Açın. Ama doğalayıp açıyorsunuz. Doğalamadan açmayın sakın. kırk levele attık.
Şu, şu senin e, totemi bir yapalım mı?
O zaman totemi şans kasasında harcamak istiyorum ben.
Tamam.
Buradan bir pa elli bin X Z P.
elli bin.
Pardon. <laughs> Z P. <laughs> Şu an çok gaza geldim. elli bin X P daha.
elli bin.
Ulan var ya, el el değil ya. El el değil yani. Müthiş. Festival kasası olsun, <laughs> idare eder.
Güzel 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 güzel.
O zaman şu totemi bir yapalım artık.
Haydi bakalım.
Geliyor bak, şans kasasından geliyor. Hadi bakayım. yedi günlük hadi be. Neyse, güzel kasa gene.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi.
<laughs>
Platin M P T yetmiş altı. Ben açıkçası güzel, karlı.
Oo, bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi bakayım, bıçak sınırsız kasa çok güzel. Çok güzel gidiyor. Haydi bakayım, bundan da güzel gelirse.
Hadi.
Hadi bakalım. Sınırsız zigana.
Yeah!
Gel buraya sınırsız zigana.
Birinci sınırsızı çıkardı.
Sol elime herkes itaat edecek bundan sonra. Çok güzel. Burada bir devam etsek mi ki ya?
Devam devam. Burada devam. Hiç bozma.
Haydi devam. yirmi beş bin x'i.
yirmi beş bin.
İyi iyi güzel. Haydi.
Gılla.
Gladio. Ben ben yok ben seviyorum.
Ben boşu boşuna gaza geliyorum abi.
Neden seviyorum?
Tamam.
dört adede kadar çıkıyor çünkü.
Tamam güzel, devam et. Kraliçeyi aç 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 aç.
Kır, bak totem. Haydi bakayım. altı bin.
Aynen aynen abi.
Sen yapma.
Ben, ben karışmayayım ya.
Sen yapma.
Aynen aynen. Kraliçe.
Geliyor mu? Festival kasası, o zaman burayı artık değiştirmenin vakti geldi.
Şans şans şans. Ne ya?
Ya otuz bir otuz bir sen takılıyorsun, bu otuz biri de boş ya. Cenabetliğe vuracaksın bizi iyice. Geliyor mu? Geliyor mu? Çok güzel. Çok güzel.
Ben dedim sana.
Yani benim belki çoğunun hoşuna gitmez ama en azından sadece M dört yüz altmış sekiz, M P T yetmiş altı desteleri o silahları kullananlar için çok iyidir abi. Ben açıkçası A U G kullanıyorum ve Platin A U G destesine çok seviniyorum. Devam edelim. yirmi beş bin Zula iyidir. İyidir. Devam. on bin X P. Bura bize yaramadı abi. Süper destek kasası üç tane çok güzel. Geliyor. Geliyor. Şans kasasıyla başlıyoruz bu sefer.
Başla.
Totemi yapayım mı?
Yap.
Haydi. Elmas deste kötü çıktı.
<laughs> Arkadan ben yaptım ya, ondan dolayı olmadı.
Sen sus. Sen sus bu video. Bak kendimize de açmıyoruz, rezil edeceğim bizi.
Hadi.
Geliyor.
Hadi.
Haydi.
Püh.
Gölge. La- Bak ya, yapma diyorum kardeşim, yapma.
Tamam hadi. Hadi.
Haydi güzel şeyler gelsin. <laughs> Hadi bakalım.
Oo! Bir kere de sadece ben totem yapabilir miyim?
yetmiş beş bin tertemiz.
Bir kere, bir kere.
Hadi o zaman sen aç hatta. otuz bir adet kalmış çünkü. <laughs> Yok sen, sen yapma ya.
Tamam, şans açabilir miyim?
Tamam aç. üç tane şans aç.
Açtım hemen. Sultan garantili beşli kart destesi.
E, kötü de öyle çok büyütme. <laughs> Abi sen, sen hadi at sonuncuyu da at git uzaklaş.
Gümüş deste son. Açtım ulan.
Sınırsız makineli çok güzel çok güzel.
Sınırsız makinalı. Ama ondan da çıkmaz ki.
Ya bakacağız, şans bunlar ya, şans ya.
yetmiş ikiye döner misin?
yetmiş
Hatta yetmiş altı yap ya, yetmiş altı.
yetmiş altı yapıyorum o zaman. Çantada kasalara geliyoruz. Patlatıyoruz. Güzel şeyler gelecek gelecek.
on bin.
Gelecek. yirmi beş bin.
yirmi beş bin.
yirmi beş bin de çok festival kasası. Haydi. elli bin X P çok güzel.
elli bin.
Çok güzel. kırk üç seviye olduk.
Bir tane daha patlatıyoruz. altı bin Zula parası.
Şansa dön.
Haydi. Haydi. Gelecek.
Bir günlük P doksan.
Gelecek.
Kançer.
Gelecek ya.
Geldi, geldi. Tüh, ana geldi. Şu an geldi. Anana bak şu an geldi ya. Şu an geldi.
Yok, hissetmedim, gelmedi. Patlıyor. Bak patlayacağız burada ya. Patlayacağız.
He, çok patladın.
Yok, patlayacağız ya.
Ha, patladın.
Haydi patla artık.
Şu an patladın.
beş Gladio çok güzel.
Ya abi geç şu Gladio'yu ya.
Ya neyi geç ya?
on bin.
Haydi patla artık. iki bin beş yüz materyal.
iki bin beş yüz materyal.
Çok güzel. Çok güzel.
Haydi.
Haydi geliyor. Bak geldi. Hadi be, gelmemiş de.
yedi bin, ulan yetmiş beş bin sandım ya.
Arka kararınca dedim herhalde bayağı bir yükseldik falan. kırk dört seviye oldu. Güzel. on dört seviye artırdık bu arada.
Çok güzel.
Desen garantili.
Güzel, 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 güzel.
İyi iyi. Festival festival kasasına takıldık kaldık ya.
Kötü, kötü, kötü. Kötü.
Haydi.
Kötü. O zaman, o zaman.
beş adet. beş adet bak. beş adet iyi.
Tamam, bu çok güzel. O zaman bir totemin yok mu?
Geliyor bak. Totem geliyor.
<laughs> Hadi gelsin lan.
Bak şu an tüylerim diken diken olmaya başladı.
Hadi.
Geliyor. Haydi. Platin kasa geldi gele gele ya. Bir tane daha patlatıyorum burada. Süper desen kasası, yani istediğimiz şey değil ama fena değil.
Devam.
Bak geliyor.
Tüh.
Tüh. De.
<laughs> Hadi.
Aa, sana bir şey değil mi? Bu kasayı ilk kez gördüm ha ben.
Evet, güzel desen çıkıyor. Aynen. Tüh.
Haydi.
Tüh.
M dört yüz altmış sekiz sınırsız gelsen ne olur ne olur gözünü seveyim.
Tüh. Fatih. Şu Fatih'in sınırsız çıktığını düşünsene.
Bak.
Şurada çıldırırım ya.
elli beşte bütün ka- geri kalan kasaları açacağım ben.
Tamam hadi. Bütün her şeyi aç ama, tamam mı elli beş?
Hem de nasıl? Aynen her şeyi burada açacağım ya. Şuradan şunu bir atalım da. Haydi. Bak patlatıyorum. Hem de durmadan patlatacağım. Çünkü zaten yükseklerini aldık.
yirmi bin.
Daha bize bir şey vermiyorlar büyük ihtimalle.
yirmi beş bin. beş bin.
Devam. Devam abi.
altı bin.
Devam.
Geliyor mu?
Bir gün, elbet bir gün.
Geliyor mu? Geliyor mu?
<laughs> Gel artık. yirmi bin.
Geldi, geldi.
Yok.
Olsun, güzel.
Nadir desen garanti güzel.
Nadir desen garanti, güzel, tamam.
kırk beş seviye oldu bu arada.
kırk beş.
on beş seviye daha arttı.
Müthiş, müthiş, müthiş. Reis. Müthiş.
Tertemiz. Desen garantili.
Çok iyi.
Arkadaş ortalık.
Hadi.
Haydi gel ya artık. yüz elli bin Z P.
Ağzına. Ananı avradı. Bu neydi ya?
yüz elli bin Z P. Tertemiz.
Devam.
beş adet şans kasasından gelir mi bir şey? Geleceğini düşünmüyorum. Umarım gelir. Ama gelmiyor.
Hadi be.
Yok ya, gelmiyor ya. Gelmiyor. Hadi ya. Sevgililer günü <laughs> kasası geldi. Sınırsız gelmedi ama.
Tamam, devam et. Burada bütün kasaları aç.
Aynen, şunları bir harcayalım biz.
iki bin.
Bu festival kasasını da hiç sevmem bu arada.
dört bin.
Ama elimizde var, harcayacağız yani.
dört bin. beş yüz.
Çok çok oranları aşırı düşük ya.
üç yüz.
Güzel. Şimdi Gladio kasası bak. iki bin on dokuz. iki adet günlük. O günlük gelmese çok iyi. Günlüğü sevmiyorum ben hiç. Süper materyal. iki bin on dokuz. iki adet iki bin on dokuz. bir adet materyal. bir adet Z P kasası. Komando kasasını patlatalım. üç günlük M dört yüz altmış sekiz platin günlüğümüzle patlatalım. Platin kasamızda patlatalım. Deste geldi, evet. iki bin on dokuz kasalarını da patlatalım şöyle. Onlar da çok hoşuma gitmiyor çünkü benim. on bin Zula parası çıkmış. Oo, sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Bence iki adet bin materyal bu kasadan çok iyi yani. Bana kalırsa çok iyi çünkü oranları düşük bir kasa. Şimdi Sevgililer Günü kasamızdan başlayalım. Kötü. Kötü yani. Tahmin ettiğimiz kadar güzel bir kasa değilmiş bu arada. Yalan yok. Şuradan ne gelir? Deagle geldi.
Ya arkadaş makineli diyorsun.
A K geldi.
Deagle verme ya.
Aynen öyle. Yani, yani şuradan bari güzel bir şey geldi. Sana bir şey diyeyim mi?
Aynen bak bu güzel.
Cidden güzel. Şu şekilde hani kullandığınız silahlar çıkmıyorsa eğer bu çıksın abi.
Aynen.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu şekilde. Bu arada biz Zigana'ya da bakmak istiyorum kapatmadan önce. Zigana'yı bassak mı ki acaba ya?
Bence onu kendisi yapsın.
Kendisi yapsın değil mi?
Aynen.
Yani şimdi istemez, etmez. O yüzden çok karıştırmayalım. Biz bize düşeni yapalım. Gerisini Hakan arkadaşımıza bırakalım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah diğer videolarda da beraber olacağız. Bu arada videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz.